Merhaba arkadaşlar. Bu videoda alarmlardaki sayaçla Apple Music'te çalan müziği durdurmayı göreceğiz. Bir tane müzik açalım. Şimdi alarmları saate gidelim. Saati açtık. Saatte sayaca gidelim. Sayaçta saati ayarlıyoruz. Herhangi bir saati ayarlıyoruz. Sayaç bitince çalmayı durdur diyoruz. Çalmayı durdur diyoruz. Ayarla diyoruz. Bu şekilde çalan müziği, Apple Music'te çalan müziği sayaçla durdurmuş oluyoruz.